Yeni Alanya'nın manşetine taşıdığı müzik yayın saati kısıtlamasının Alanya ekonomisi için büyük sorun olduğunu ifade eden Kaya, pandemi döneminden kalma bu yasağın hiçbir mantığı yok. Bu yasağın kaldırılması için önerge vereceğiz, dedi.
Müzik yasağının bir an önce kaldırılması gerekiyor. Pandemi zamanında konulmuş bir yasak var ve anlamsız bir şekilde devam ettirilen bir yasak var. Bu sadece eğlence sektörümüzü olumsuz etkilemiyor. Esnafımızı, bakkalımızı, taksicimizi, restorancılarımızı, yani Alanya'mızın ekonomisini çok olumsuz yönde etkileyen bir yasak. Bunun bir an önce esnetilmesi gerekiyor. Bununla ilgili de bir soru önergesi vereceğiz. Yani pandemiden beri konan ve şu anda hiçbir anlamı olmayan ve Alanya turizmine, Alanya ekonomisine ciddi zarar veren bir yasak. Bunun bir an önce giderilmesi gerekiyor.
Alanya'nın sorunları hakkında konuşan Milletvekili Kaya, Alanya'nın sorunlarının çözümü için elimizden geleni yapacağız. Sık sık Alanya'ya geleceğim, sorunların takipçisi olacağım, dedi.
Alanya dünyanın en güzel ilçelerinden bir tanesi. Benim de çok duygusal anlamda yakın olduğum, sevdiğimiz ilçelerimizin başında geliyor. Alanya'mızı ben sık sık ziyaret ediyorum. Kendimi de Alanya'mızın bir vekili olarak da görüyorum. Bugün STK'ları, odaları ziyaret ettik. Tabii Alanya'mızın sorunlarıyla alakalı mesela Gazi Paşa Havalimanı'nın büyütülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Mevcut havalimanı kapasite anlamında yetersiz kalıyor. Dolayısıyla havalimanımızın büyütülmesi buradaki turizmi, ekonomik canlılığa büyük katkıda bulunacak. Diğer bir konu mevcut yabancıya satışla alakalı bir düzenlemeye gidilmesi gerekiyor. Şu anda bir öngörülemeyen bir tablo var. Birçok müteahhit arkadaşımız bundan zarar görmekte. Ruhsatlar alınmasına rağmen bir anda ikamet sorunları ortaya çıkmış durumda. Biz şunu savunuyoruz, mantıklı bir düzenleme olması gerekiyor. Ulaşım ciddi bir sorun Alanya'mız için. Bir an önce Antalya-Alanya arasındaki otobanın hayata geçirilmesi gerekiyor. Demiryolu projesinin hayata geçirilmesi gerekiyor. Alanya'mızın merkezindeki sanayi esnafımızı bir an önce Kestel'deki yerlerine taşımanın yolunu bulmamız gerekiyor. Antalya'nın vekili olarak sizlerin orada bir sesi olacağım. Bizim görevimiz sorunları dinlemek, iyi bir dinleyici olmak ve bu sorunların takipçisi olmak. Orada Ankara'da her zaman siz aktif, çalışkan, herkesin gurur duyduğu, yapıcı bir siyasetçi göreceksiniz.